Herkese merhaba, ben Oktay Hocanız. Sayfa iki yüz altmış yedide hemen integral uygulamalarına başlıyoruz. Y eşittir x fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanını sıfır ve dört aralığı için bulunuz demiş. Herhangi bir şart koşmamış, Riemann da dememiş arkadaşlar. Hemen koordinat sisteminde grafiğimizi bir çizelim. Burada y eşittir x doğrusu biliyorsunuz birinci açıortay doğrusu diyoruz. Şu şekilde çizdiğimizi şuranın doksan derece sıfır orijin olduğunu biliyoruz arkadaşlar buranın. Şimdi bize sıfır ile dört aralığı zaten sıfır olduğu için şuradan da apsisi dört göstereceğiz. Yani şu şekilde düşündüğümüzde bakın benden istenen alan bu doğru ile x ekseni arasında kalan bu sarı bölgenin alanı arkadaşlar. Hocam biz bunu zaten üçgenin alanından bulabiliriz. E bulalım. Bakın farklı çözüm yöntemleri olabilir. Bu y eşittir x doğrusu olduğu için sizin buradaki dördünüz buraya dört olarak gidecek. Yani yüksekliği dört, tabanı dört birim olduğu için bu üçgenin alanını aslında siz nasıl bulabilirsiniz? dört çarpı dört bölü iki şeklinde bulabilirsiniz. dört kere dört on altı bölü ikiden alan sekiz birim kare çıkacaktır. Şimdi biz bunu biraz integralle ilişkilendirelim. Bu sıfır ve dört sınırları arasında bir fonksiyonun altında kalan bölgeyi biz integralde alan hesabıyla bulabiliyoruz. Nasıl? Burada sıfırdan dörde kadar hangi fonksiyon? X fonksiyonu dx'i hesaplayabilirsek bu alanı hesaplarız arkadaşlar. Belirli integralde sınırlar belli. Ne yapıyorsunuz? Normal integralimizi alıyorsunuz. Üstleri bir arttıracaksınız. Çıkanı aşağıya yazacaksınız. Belirli integralde sabit sayı koymayacaksınız. Yani c sabiti, integral sabitini koymayacaksınız. Ve alt ve üst sınırı bu şekilde yerleştirdiniz. Şimdi de dördü yerine yazacaksınız. Üst sınırı dördün karesi bölü iki eksi bir de sıfırı yerine yazacaksınız. sıfırın karesi bölü iki. dördün karesi on altı bölü ikiden sekiz. Burası zaten yutan eleman sıfır komple gitti. Yani buradan belirli integralin sonucu da yine sekiz birim çıkacaktır diyebiliriz. İkinci sorumuzda devam edelim. Fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanını sıfır ve üç aralığı için bulunuz demiş. Hemen yine koordinat sistemimi çizeceğim. Arkadaşlar x kare parabolü kolları yukarı bakar ama önünde eksi olduğu için kolları aşağı bakan bir parabol çizeceğiz. Hemen şuradan kolları aşağı bakan bir parabol çizelim.
Şu şekilde bir parabolümüzü çizdik. Şimdi bu parabolün x ekseni arasında kalacak ve şurası orijin yani sıfır noktası ve şurası da üç noktası olsun arkadaşlar. Bize bu sıfır ve üç arasında yani x eşit şurada kalan alan soruluyor. Şurada kesişsin. Şurada müsaadenizle o alanı göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz taştı ama. Evet. Bizden istenen alan budur. Şimdi arkadaşlar bu alanı hesaplarken öncelikle şunu söyleyelim. sıfır ve üç aralığında bu eksi x kare parabolünün integralini hesaplarsanız, belirli integralini hesaplarsanız alan sonucunuz eksi çıkar. Peki alanınız eksi olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla x ekseninin altında kalan bu tarz bölgeler için alanı bulurken bir kere kesinlikle başına bir eksi katsayısını koyacaksınız. Sonra çünkü alan eksiyle çarpacağız ve yine pozitife dönüşmüş olacak. Sınırlarımızı yazacaksınız ve fonksiyonu yazacaksınız. Eksi x kare ve dx'i yazdınız. Şimdi ise belirli integralimizi hesaplayalım. Biliyorsunuz şu eksi dışarı eksi olarak çıkabiliyor. Yani çarpımları dışarı, sabit sayıları dışarı çıkarabiliyorsunuz. Artı oldu diyelim. Yani artık sıfırdan üçe x kare dx'i hesaplamamız gerekiyor. X karenin integrali üssü bir artır, çıkanı yaz. Sonra sınırları sıfır ve üç diye yaz. üçü yerine yazdığımda üçün kübü bölü üç eksi alt sınırı yazıyorum. sıfırın kübü bölü üç. Burası yuttu zaten. Dolayısıyla üçün kübü yirmi yedi. üçe bölersek alanım dokuz birim kare çıkacaktır arkadaşlar ikinci soruda. Fark ettiyseniz sorunun başında x eksenin altında kalan alanın eksi olamayacağını söyledik. Ama sıfır ile üç arasında siz eksi x kare fonksiyonunun integralini hesapladığınızda sonuç eksi çıkacaktır. Alan eksi olmayacağı için başına bir eksi koymak zorundasınız. İkinci soruyu da bu şekilde yaptık. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Bize Riemann toplamından yararlanarak bulunuz demiş. Ne yapacağız Riemann toplamından bulmak için? Tabii ki yine fonksiyonumuzun grafiğini çizeceğiz. X kare parabolü zaten biliyorsunuz şu şekilde. Şöyle çizelim. Bize iki ve dört arasındaki yani apsisi iki olan şu nokta olsun. iki ve şurası da dört olsun arkadaşlar. Biraz eğri oldu ama sıkıntı değil. dört olsun. Şimdi bu aralığı halledelim. Nasıl halledelim? Şöyle yapalım. Şurası zaten üç noktası olduğunu biliyoruz. Bu aralıkları iki eşit parçaya bölelim. Mesela şurası bir birimken bir bölü iki eklerseniz yani ikinin ortası burası ne olacaktır? beş bölü iki. Şurası ise üç ve dördün ortası olan yedi bölü iki olacaktır. Şimdi şunu biraz inceltelim.
Burada şimdi bir dikdörtgen oluşturacağız. Bu iki ve üçün orta noktalarını kullanarak. Onu da farklı renklerle yapalım. Ve ince yapalım arkadaşlar. Şu şekilde tam orta noktası şuraya denk gelecek şekilde ayarladım. Yani fonksiyonun grafiğin üzerine denk geldi. Bu x kare parabolü. Aynı şekilde üçten devam ediyorum ve yedi bölü iki tam buraya denk gelecek. Şu şekilde bir tane daha dikdörtgen oluşturuyorum. Tam bu orta nokta şuraya denk geldi arkadaşlar. Şimdi ben burada ben burada bu dikdörtgenlerin, yani şu dikdörtgenlerin alanlarını hesaplayacağım. Bu sarı dikdörtgenlerin alanını hesaplayacağım. İşte bu sarı dikdörtgenlerin alanlar toplamı x karenin altında kalan iki ve dört arasındaki bölgenin alanını verecek. Yani yaklaşık değerini verecek, öyle söyleyeyim. Hemen hesaplamaya başlıyorum maviyle. Onu kalınlığını arttıralım. Şimdi bakın, şurası bir birim. Yükseklik ise beş bölü ikinin, çünkü fonksiyonun üzerinde gittiği nokta. Yani burada nereyi gösteriyor? Burası nedir? F beş bölü ikidir. Benzer bir şekilde burası nedir? F yedi bölü ikidir. İlk sarı dikdörtgenimin alanını hesaplamak için kısa kenarı F beş bölü iki ile çarpıyorum. Artı ikinci dikdörtgenimin alanını hesaplamak için bir çarpı F yedi bölü iki ile çarpıyorum. Şimdi F beş bölü ikiyi nasıl bulacağız? Fonksiyonda x gördüğüm yere beş bölü iki yazacağım. O da ne olacak? Özür diliyorum. Yani beş bölü ikinin karesi olan yirmi beş bölü dört olacak. Burada da bir çarpı yedi bölü ikinin karesi olan kırk dokuz bölü dört oldu. Paydalar aynı olduğu için paylar toplanır. dokuz, beş, on dört, dört, iki, altı, yetmiş dört. Arkadaşlar şimdi biz bunu yetmiş dört bölü dört bulduk. Okul kitabımızın arka sayfasında cevap olarak elli altı bölü üç yazıyor. elli altı bölü üçü okul kitabının arkasına yazan kişi şu şekilde bulmuş olabilir. Yani ben şu an e, şu şekilde göstereyim sizlere. Kaçtan? ikiden dörde kadar x kare dx'i hesaplaması kolay. Bakın x kare üssü bir arttırıyorsunuz. X küp paydaya üçü yazıyorsunuz. Nereden nereye? ikiden dörde. X yerine dört yazıyorsunuz. dördün kübü bölü üç. Eksi x yerine iki yazıyorsunuz. ikinin kübü bölü üç. altmış dörtten sekiz çıkarırsanız zaten elli altı bölü üç çıkıyor. Bu elli altı bölü üç değeri arkadaşlar. Hesaplarsanız
Buna blöf denir.
elli altı bölü üç on sekiz elli altı bölü üç on sekiz virgül altmış altı çıkıyor. Bakın. Şöyle bir sonuç çıkıyor. Bizim bulduğumuz sonuç kaç çıkıyor? yetmiş dört bölü dörtten on sekiz buçuk çıkıyor. Şimdi Riemann integralinde şöyle bir şey çalıştınız. Bu aralığı ne kadar fazla aralığa bölebilirseniz. Mesela ben iki ve üç arasını iki parçaya böldüm. Ne kadar fazla aralığa böle, bölebilirseniz, bölerseniz gerçek alana o kadar yaklaşmış oluyorsunuz. Ki yani muhtemelen çözümde daha farklı alt aralıklara bölmüş ve gerçek alana daha yakın bir değer on sekiz virgül altı yüz altmış altı şeklinde bulundu. Biz de gerçekte zaten bayağı bir yakın bir değer bulduk on sekiz buçuklu arkadaşlar. Yani yetmiş dört bölü dört de geçerlidir diye düşünüyorum. Riemann toplamından faydalanarak alan bu şekilde hesaplanabilir arkadaşlar. Normal belirli integralle de alanın nasıl hesaplandığını gösterdik sizlere. Üçüncü sorudan sonra dördüncü sorumuzda normal belirli integralle devam edelim. Sıfırdan dörde beş x dx ifadesini bulun demiş. Şöyle yapacağız. beşi dışarı çıkarabiliyorsunuz. Özelliğimiz var. Sıfırdan dörde x dx. Sonra beş çarpı x'in üzerine bir arttırıyorsunuz. Ve çıkan sonucu buraya yazdıktan sonra sınırlarımızı yazdık. Daha sonra üst sınırı x'te gördüğüm yere yazıyorum. beş çarpı dördün karesi bölü iki eksi beş çarpı sıfırın karesi bölü iki, alt sınırı da yazdım. dördün karesi on altı. ikiye bölersek sekiz. beş ile çarptığımızda kırk. Zaten burası sıfır yutan eleman gitti. Yani cevabımız dördüncü soruda kırk çıkacaktır. Beşinci sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki belirli integralleri hesaplayınız demiş. Belirli integralle biliyorsunuz ayrı ayrı her bir ifadenin integralini alıp sınırlarla olayı sonuçlandırabilirsiniz. Şimdi şöyle yapalım. A şıkkıyla başlayalım. X karenin integrali biliyorsunuz x küp bölü üç. Sınırlarım nereden nereye? ikiden dörde. ikiden dörde diyebiliyorsunuz. Eksi deyip şu ikiyi katsayı olarak atıp x'in integrali, hatta iki x'in integrali biliyorsunuz x kare Dolayısıyla integralini alıp x kare olduğunu söyleyip yine alt sınırları ikiye dört şeklinde yazabilirsiniz. Artı birin integrali x'tir. Alt sınır ve üst sınırı yazdıktan sonra hesaplayacağız. dördü yerine yazıyorsunuz. dördün kübü bölü üç eksi alt sınırı yerine yazıyorsunuz. ikinin kübü bölü üç. Hatta orada ne var? Eksi var çünkü işlemden dolayı. Eksi diyelim, parantez açalım karışmasın içerideki eksiyle. X gördüğüm yere dört yazıyorum. dördün karesi bölü, bölü yokmuş orada, özür diliyorum. dördün karesi eksi ikinin karesi, parantezi kapadım. Artı x gördüğüm yere dört yazacağım. Eksi x gördüğüm yere iki yazacağım. Buradan da dördün kübü yani altmış dört bölü üç eksi ikinin kübü sekiz bölü üç eksi dördün karesi on altı. on altıdan dört çıkarırsanız on iki artı iki olacaktır. altmış dörtten sekiz çıkardığımızda elli altı bölü üç eksi on iki artı ikiden eksi on olacaktır. Bu da üç ile eksi onu çarparsak eksi otuz. elli altıdan çıkarırsak otuzu yirmi altı bölü üç çıkacaktır. A şıkkımızın cevabı. Bursa şıkkıyla devam edelim. X küp eksi bir demiş. Eksi ikiden ikiye. Farklı bir renkle çözelim. Soru yukarıda görüyorsunuz. İlk önce integrallerini alalım. X küp eksi birin. İsterseniz bunu komple alalım. Sınırları öyle yazalım. Şöyle. X küpün integrali x üzeri dört bölü dört. Eksi birin integrali zaten x. İntegrali hesapladıktan sonra sınırları yazıyoruz. Eksi ikiden ikiye. Şimdi eşittir diyorum. Alt, üç sınır ve alt sınırlarımı yerine yazıp çıkaracağım. X gördüğüm yere iki yazıyorum. iki üzeri dört bölü dört eksi iki. Çünkü benim fonksiyonum x üzeri dört bölü dört eksi x arkadaşlar. İlk önce ikiyi yazdım. Eksi diyorum. Şimdi de eksi iki yazacağım. Eksi ikinin dördüncü kuvveti bölü dört eksi eksi iki. ikinin dördüncü kuvveti on altı. on altıyı dörde bölün dört. dörtten iki çıkarın iki. İlk parantezin iki. İkinci parantezi hesaplıyorum. Eksi ikinin dördüncü kuvveti on altı. on altıyı dörde bölün dört. Eksi ile eksi yan yana geldi. Artı iki oldu. dört artı ikiden parantez için altı. ikiden altı çıkardığımızda cevabım Bursa şıkkında eksi dört çıkacaktır arkadaşlar.
Evet. Devam edelim. Bir yanlışlık yok sanırım. Evet. ikiden eksi ikiye hesapladık. Ceyhan şıkkıyla devam edelim. Farklı bir renkle çözelim. Neymiş sorumuz? üç x kare eksi dört x artı birin integralini hesaplayacağız. Hadi hemen. Zaten üç x karenin integrali x küp yapar arkadaşlar. üçü geri alırsanız x küp yapacak. Eksi dört x integrali de hemen şöyle yazalım isterseniz. Şurada hemen x'ini de görebiliyoruz. X üzeri dört, özür diliyorum. Göremiyormuşuz. Ne demiştik? üç x karenin integrali x küp. Sonra eksi dört x'in integrali eksi dört x kare bölü iki. İkiler sadeleştiğinde eksi iki x kare. Sonda bir tane artı bir var. Artı birin integrali de biliyorsunuz x. Peki sınırlarım neler? Eksi dört ve iki. Ne yapacağız? Şuraya eksi dört, buraya iki yazacağız. Hangi fonksiyonda? Bu koca fonksiyonda. İlk önce x gördüğüm yerlere iki yazıyorum. ikinin kübü eksi iki çarpı ikinin karesi artı iki. Eksi. Şimdi eksi dört yazıyorum. Eksi dördün kübü eksi iki çarpı eksi dördün karesi artı eksi dört. Hadi bu işlemi sonlandıralım. Şurası zaten birbirini götürecek. X de ikinin kübü yapıyor. Burası iki yaptı. Eksi dördün kübü eksi altmış dört. Eksi dördün karesi artı on altı. Eksi iki ile çarparsak eksi otuz iki. Artı ile eksi yan yana geldi. Eksi dört. O da eşittir. iki eksi. Zaten parantezin içerisi altmış dört, otuz iki. Eksi altmış sekiz, eksi yetmiş, eksi yüz yapıyor arkadaşlar. iki eksi yan yana geldi. Buradan da cevabımızın yüz iki çıktığını söyleyebiliriz. Evet, yüz iki buluruz. Kitabımız doksan dört demiş herhalde. Bir işlem hatası olmuş olabilir. Kitabımızda yüz ikide bir sıkıntı yok. Devam edelim. Ç şıkkıyla devam edeceğim arkadaşlar. Hemen şuraya rengimizi bir değiştirelim. C, Ç dedik. Burada fark ettiyseniz zaten integraller ayrılmış. Ayrı ayrı belirli integralleri hesaplayalım. X kare üç ve x'in integralleri olacak. Hepsi de sıfırdan dörde fark ettiyseniz. X karenin integrali x küp bölü üç. Nereden nereye? Sıfırdan dörde. Başka üçün vardı. üçün integrali de üç x'tir değil mi? Çünkü üç x'in türevi üç oluyor. Demek ki üçün de integrali üç x olacak. Sınırlarım nereden nereye? sıfırdan dörde, arada artı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam şurada da eksi vardı. En son integralini almam gereken ifade ise x dx. X'in integrali ise x kare üssü bir arttırıyorsunuz. Çıkanı buraya yazıp daha sonra sıfır ile dört. Bu sorunun kolay tarafı tabii alt sınırların sıfır olması. Alt sınırları yazmamıza gerek kalmadan üst sınırları yazarak sonuca ulaşabiliriz. X yerine dört yazdığımızda dördün kübü bölü üç artı üç çarpı dört eksi dört yazdığımda dördün karesi bölü iki çıkacak. dördün kübü zaten altmış dört bölü üç artı bir de on ikimiz var. Eksi burada on altı bölü ikiden sekizimiz var. Yani on iki eksi sekiz dört yapıyor. üç kere dört on iki yapıyor. on iki ile de altmış dördü topladığımızda yetmiş altı bölü üç çıkacaktır. Ceyhan şıkkının da cevabı. Kırmızıya geri dönelim. Son Denizli şıkkını yapıyoruz. X üzeri dört bölü dört diye bir ifade ve üç x diye bir ifademiz var. D şıkkı. X üzeri dört bölü dördün integralini alırken x'in üzerine bir arttırıyoruz. Çıkanı aşağıya yazıyoruz. Aşağıda bir de dört olduğu için çarpacağız. yirmi olacak. Sonra diğer ifademiz neydi? üç x. üç x'in integralini hesaplıyoruz. O da üç x kare bölü iki olacak. Sınırlarımız neydi? Eksi birden ikiye idi. Yanlış hatırlamıyorsam tek integral var. Eksi birden ikiye bir sıkıntımız yok. Şimdi bizim fonksiyonumuz burada dikkat edin. Paranteze komple burası. Yani üst sınırı ilk önce bir yerine yazacağım. iki üzeri beş bölü yirmi artı x yerine iki yazacağım. Yani üç çarpı ikinin karesi bölü iki yazacağım. Bu benim üst sınırdan bulduğum değer. Eksi diyeceğim. Bu integral belirli integralin özelliği. Bir de x gördüğüm yere eksi bir yazacağım. Tek tek yazayım. Eksi birin beşinci kuvveti bölü yirmi artı bir de üç çarpı eksi birin karesi bölü iki yazdım. Hesaplayalım. ikinin beşinci kuvveti otuz iki bölü yirmi. Tam detaylı yazarız sonra. otuz iki bölü yirmi artı şu kareyle şu iki sadeleşsin. üç kere iki burası altı olsun. Eksi diyelim. Eksi birin beşinci kuvveti gene tek kuvvet olduğu için eksi bir bölü yirmi. Eksi birin karesi o da çift kuvvet olduğu için artı üç bölü iki olacaktır. Buraları bir toparlayalım. yirmi ile altıyı çarparsak yüz yirmi. Toplarsak yüz elli iki bölü yirmi. Eksi İstersen şu eksiği dağıtarak bir yazalım. Artı burada bir neyimiz var? bir bölü yirmi eksi üç bölü ikimiz var. Şuraya yer açayım. Evet. Burası yüz elli üç bölü yirmi yapıyor çünkü paydaları aynı. Eksi burayı da on ile genişletirsek eksi otuz bölü yirmi olacak. yüz elli üçten de otuz çıkardığımızda yüz yirmi üç bölü yirmi çıkacaktır cevabımız arkadaşlar. Bu integrali de böyle bulmuş olduk. Belirli integrali güzel bir şekilde de tekrar ettik beş soruda. Altıncı sorumuza gelelim. Altıncı soruda parçalı fonksiyonda integral var. Öncelikle şunu belirteyim. Eksi ikiden ikiye demiş ve bu sıfır bu kritik değerdir ve eksi iki ve iki arasındadır. Öncelikle eksi ikiden ikiye belirli integralimizi parçalayarak yazmamız gerekiyor. Yani eksi ikiden sıfıra kadar fx'i alacağız. Yani sıfırdan ve sıfır ile eksi iki arasında ben hangisini kullanacağım? Sıfırdan küçük olanları, bakın şuna dikkat edin. X'in sıfırdan küçük olduğu durumlarda üç x eksi biri kullanacağım. üç x eksi bir yanına dx diyeceksiniz. Artı sıfırdan da nereye kadar alacağım? iki. Yani sıfırdan büyük olduğunda da şu fonksiyonu kullanacağım. Eksi iki x artı üç x kare parantez içine aldım. Yanına da dx'imi koydum. İşte bu integrali hesaplayacağız sizlerle beraber. üç x'in integraliyle başlıyorum. Meşakkatli biraz. Evet. İntegralleri alalım. Sonra sınırları yazmaya başlarız. üç x kare bölü iki eksi birin integrali ise x'tir. Şu an ilk fonksiyonumuzun integralini hesapladık. Nereden nereye? Eksi ikiden sıfıra. Artı gelelim ikinci fonksiyona. Eksi iki x'in integrali eksi iki x kare bölü iki artı üç x kare, zaten türevi üç x kare olan bir değer biliyoruz. X küp değil mi? Yani bunun da integrali x küp olacaktır. Sınırlarım nereden nereye? Sıfırdan ikiye, buna dikkat edin. Şimdi aşağıya geçelim ve integral işlemimizi yapalım. Ne yazacağız? Üst sınırı yazacağız. Üst sınırı ikisinde de yerine yazarsak zaten sıfır çıkar. Eksi diyeceğiz. Parantez açalım. Bir de eksi iki yazacağız. üç çarpı eksi ikinin karesi bölü iki. Eksi eksi iki. Yalnız dikkat edin, şu eksi benim integral, belirli integralimin özelliğinden gelen eksi. Artı dedim. Burada ise alt sınırı yazmayacağız. Üst sınırı yazacağız sadece. Yani eksi iki çarpı ikinin karesi bölü iki artı ikinin kübü.
Şimdi düzenli yapalım. Eksi ikinin karesi zaten bunu şunu artı yapacak çift kuvvet olduğu için. Şununla ikinin karesi bir sadeleşsin. üç kere iki altı olsun. iki eksi yan yana geldiği için şurası artı iki olacak. altı, iki daha sekiz. Başında da eksi olduğu için eksi sekiz. Artı. Şu iki ile şu iki gitsin. Şurası eksi dört oldu arkadaşlar. Sonra ikinin kübünde burada ne var? sekiz. sekiz eksi dörtten de burada neyim var? dördüm var. Buradan da eksi sekiz artı dörtten cevabım eksi dört çıkacaktır. Okul kitabı cevabı on iki demiş ama muhtemelen şuradaki eksi detayı belki unutulmuştur. Çünkü burada sıfır yazdıktan sonra çıkarmamız gerekiyor alt sınır belirli integralin özelliği gereği. Şu eksiği unuttuğu anda zaten cevap on iki çıkıyor. Ee, ama şu an eksi sekiz artı dörtten cevabın eksi dört olması gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Ufak hatalar için de özür dilerim. Hoşça kalın.